Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi nedir? Bunu sorup daha da önemlisi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi neden bireysel değil sosyopolitik bir tercihtir'i açıklatmaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu sosyopolitik bir tercih midir sorusunu üzerinden yapay zekadan cevaplar aramaya çalışacağız. Açıkladıktan sonra Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi insan motivasyonunu açıklamak için Abraham Maslow tarafından bin dokuz yüz kırk üçte ortaya konmuş psikolojik bir kuramdır. Genellikle bir piramit şeklinde gösterilir ve insanların ihtiyaçlarını basitten karmaşığa doğru sıralar. Piramidin en alt basamağında fizyolojik ihtiyaçlar, yani temel ihtiyaçlar, yeme, içme, uyuma, nefes alma, barınma gibi yaşamsal gereklilikler var. Örnek, susuz kalan birinin önce su içmeye yönelmesi. İkinci basamakta güvenlik ihtiyaçları, fiziksel güvenlik, iş güvencesi, sağlık, barınma, düzenli gelir ve benzeri. Örnek, insanların sigorta yaptırması veya güvenli bir evde yaşama istemesi. Ait olma ve sevgi ihtiyacı, arkadaşlık, aile, sevgi ilişkileri, bir gruba ait olma piramidin ortasında yer alıyor. Örnek, insanların kulüplere, topluluklara ya da sosyal gruplara katılması, saygı, değer ihtiyacı, başarı, itibara özgüven, başkaları tarafından saygı göster- göstermek, takdir edilmesi. Örnek, iş yerinde terfi almak ya da toplumda değer görmek. Kendini gerçekleştirme ve basamağın en üst, e, piramidin en üst basamağı kişinin potansiyelini en üst seviyede ortaya koyması, yaratıcılığını kullanması, anlam arayışı. Örnek, sanat üretmek, yeni fikirler geliştirmek, topluma katkı sunmak, girişimcilik ve benzeri gibi belki sıralanabilir. Neden önemlidir? İnsan davranışını açıklar, insanların neden önce yemek, barınma gibi ihtiyaçlara yöneldiğini, ancak bu temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra daha soyut hedeflere odaklan, odaklandığını anlamamızı sağlar. Psikoloji ve eğitimde kullanılabilir. Öğrencinin öğrenmeye odaklanabilmesi için önce güvenlik, aidiyet hissetmesi gerektiği görülür. Örnek, aç olan bir öğrenci derse odaklanamaz. İş hayatında u-, e, uygulanır. Motivasyonu arttırmak için işverenlere çalışanların maaş, fizyolojik, iş güvencesi, güvenlik, ekip çalışması, ait olma, kariyer gelişimi, saygı, kendini gerçekleştirmek gibi ihtiyaçlarını dikkate almalıdır. Kişisel gelişimde yol gösterir. Kendi hayatında hangi basamakta olduğunuzu fark ederek, yani farkındalık kazanarak ilerlemek için hangi ihtiyaçları karşılamamız gerektiğini görebiliriz. Ee, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi insan motivasyonunu anlamak için bir rehberdir. Eğer e, alt basamaklar sağlam değilse üst basamaklara odaklanmak zordur. Bu nedenle hem bireysel gelişimde hem de toplumsal düzenlemelerde dikkate alınması çok önemlidir. Peki gelelim bu piramitte seviye atlamak için bireysel ve toplumsal olarak yapılması gerekenler nelerdir diye bir sorduk. Kolay bir e, örneklerle açıklayabilir misin diye. Asıl o kritik soruya geçmeden önce e, İhtiyaçlar hiyerarşisinde seviye atlamak hem bireysel çabaların hem de toplumsal düzenlemelerle mümkündür. Çünkü birey yalnız başına bazı ihtiyaçlarını karşılayabilirken bazılarını ancak içinde bulunduğu toplum desteklerse başarabilir ya da karşılayabilir. Fizyolojik ihtiyaçlar yeme, su, barınma, uyku gibi. Mesela bireysel olarak sağlıklı beslenmeye özen göstermek, düzenli uyumak, kendine temel bakım sağlamak, örnek fast food yerine dengeli yemek hazırlamak, yeterince uyumak. Toplumsal ekonomik istikrar, iş imkanları, yoksullukla mücadele, gıda güvenliği, örnek devletin gıda desteği programları ya da belediyelerin ücretsiz ya da uygun fiyatla yemek dağıtması. Güvenlik ihtiyaçları, sağlık, iş güvencesi, güvenli ortam, bireysel olarak düzenli çalışmak, tasarruf yapmak, sağlığına dikkat etmek, örnek sağlık sigortası yaptırmak, acil durumlar için birikim yapmak, toplumsal adalet, güvenlik hizmetleri, iş kanunları, sağlık sisteminin erişilebilir olması, örnek güvenli şehir planlaması, ücretsiz sağlık hizmetleri. Mesela güvenli sağlık planlaması derken sağlığımızı arttıracak, örneğin yayaya öncelik veren, bisiklete öncelik veren bir planlama da olabilir. üç. Ait olma ve sevgi ihtiyacı, arkadaşlık, aile, topluluk. Bireysel sosyal ilişkiler kurmak, topluluklara katılmak, empati geliştirmek. Örnek bir spor kulübüne, sanat atölyesine ya da gönüllü bir gruba katılmak, toplumsal olarak toplumsal dayanışma, kültürel etkinlikler, özgürce bir araya gelme imkanı, örnek belediyelerin halk konserleri, derneklerin gönüllülük projeleri ya da buna bir takım böyle topluluk faaliyetleri. Dördüncüsü saygı değer ihtiyacı, özgüven, başarı, e, tanınma, bireysel yeni beceriler geliştirmek, hedefler koymak, öz saygı korumak, örnek yeni bir dil öğrenmek, işinde ilerlemek, toplumsal olarak başarıların ödüllendirilmesi, eşit fırsatlar yaratılması, emeğe değer verilmesi, örnek üniversitelerin burs programları, iş yerinde adil terfi sisteminin e, uygulanması. Beşincisi kendini gerçekleştirme, potansiyeli ortaya koyma, yaratıcılık, anlam arayışı, bireysel kendi yeteneklerini keşfetmek, yaratıcılığı geliştirmek, topluma katkı sağlamak, örnek resim yapmak, araştırma yazmak, girişim başlatmak, toplumsal olarak özgür düşünce ortamı, sanat ve bilim için destek, ifade özgürlüğü, örnek kütüphanelerin, sanat merkezlerinin, üniversitelerin özgürce çalışabilmesi, işlerini yaratabilmesi ya da fikirlerini özgürce ifade edilebilecek atmosferin yaratılması söylenebilir. Kısaca bireysel çaba, kendi ihtiyaçlarını tanımak ve küçük adımlarla geliştirmek, toplumsal destek, güvenlik, adalet, eğitim ve özgürlük ortamı sağlamak. Mesela bir öğrenciyi düşünelim. Karnı açsa birinci basamak derse odaklanamaz. Güvensiz bir evde yaşıyorsa ikinci basamak ders çalışması yine zor olur. Arkadaşları yoksa üçüncü basamak yalnızlık hissi motivasyonunu kırar. Çalışmaları takdir edilmiyorsa Özgüveni düşebilir, devamlılık, motivasyon yine düşebilir. Tüm bunlar sağlandığında beşinci basamak kendini gerçekleştirme potansiyeli ortaya çıkar. Bir sonraki sorumuz bizimle doğrudan bağlantılı olan bu, bu piramitte bireysel kısımlara doğrudan müdahale etme şansımız varmış gibi görünse de yaşadığımız toplum ve yönetim tercihleri bu basamakta nerede yer alacağımızı doğrudan belirliyor mu? Örnek olarak da işçi hakları, sosyal devlet anlayışı, ulaşılabilir eğitim, barınma ve sağlık hizmetleri, sosyalleşme olanakları, gelir dağılımı ve benzeri düşünerek değerlendirebilir misin ve bireysel ve toplumsal olarak da ne yapabiliriz diye sorduğumuzda bakalım neler demiş. Maslow'un piramidinde bireysel çaba önemli olsa da toplumun yapısı ve yönetim tercihleri çoğu zaman bireyin hangi basamakta kalacağını doğrudan etkiler. Yani piramit sadece kişisel bir gelişim modeli değildir. Aynı zamanda sosyopolitik koşulların da bireyin ihtiyaçlarını karşılamada belirleyici olduğunu gösterir. Toplum ve yönetim tercihlerinin etkisi, fizyolojik ihtiyaçlar, gelir dağılımındaki adaletsizlik, yoksulluk, işsizlik bireyleri en alt basamakta tutar. Örnek, kirasını ödemeyen bir kişi barınma kaygısıyla yaşarken üst basak-, basamaklara geçemez. İkincisi güvenlik ihtiyaçları, iş, işçi hakları, iş güvencesi, sağlık hizmetlerinin erişilebilirliği devlet tercihlerine bağlıdır. Yani politik bir seçimdir. Örnek, iş kazalarının sık yaşandığı ülkelerde birey güvenlik ihtiyaçlarını karşılayamadan ait olmaya da saygı basamağını odaklanamaz. Tabii bilim genellemeler üzerinden gider. İstisnai durumlar olabilir ama ortalamaya bakmak lazım. Üçüncü, e, ait olma ve sosyalleşme, toplumsal kutuplaşma, ayrımcılık ve özgürlüklerin kısıtlandığı insanların kendini topluma ait hissetmesini zorlaştırır. Örnek, farklı etnik, dinsel kimlikler baskı görüyorsa o gruplar için üçüncü basamak neredeyse imkansız hale gelir. Tabii burada farklı şeyler, e, yani ülkemiz içinde farklı şeyler düşünülebilir ama burada da topluma uyum sağlama, entegre durumları da göz önüne alınması lazım. Tabii zaten gelişmiş ülkelerde ya da olması gereken şey bu tür kriterlerin dikkat edilmesi. Dördüncü, saygıdeğer ihtiyacı, eğitim ve fırsat eşitliği toplum tarafından sağlanmazsa sadece ayrıcalıklı bir kesim bu basamağa çıkabilir. Örnek, iyi eğitim ancak zenginlere açıksa ya da varlıklı kişilere açıksa yoksul bireyler özgüven e, geliştirmesi zorlaşabilir. Kendini gerçekleştirme, ifade özgürlüğü, akademik ve sanatsal özgürlük toplumsal te- tercih tercihlere bağlıdır. Politik ve sos-, e, toplumsal tercihlere bağlıdır. Örnek, sansürün yaygın olduğu bir ülkede birey ne kadar yaratıcı olsa da tam potansiyelini ortaya koyamaz. Düşünün, siz bir kadınsınız, girişimci bir fikriniz var. Zaten temel seviyede hani kadınlarla ve özgürlükle ilgili problemler varsa Bırakın hani sizin o kendini gerçekleştirmek istediğiniz fikri, önce bu problemlerle uğraşmanız gerekiyor. Peki ne yapabiliriz bireysel olarak? Farkındalık geliştirmek, kendi ihtiyaçlarının hangi basamakta sıkıştığını görmek, dayanışma ve ağ kurmak, arkadaş grupları, gönüllülük çalışmaları, sivil toplum faaliyetleri, kendi gücünü arttırmak, eğitim, beceri geliştirme, finansal bilinçlenme, hak arama, işçi hakları, barınma, eğitim gibi konularda sesini duyurmak. Aslında bilinçli bir, kendini sürekli geliştiren bilinçli bir vatandaş olarak e, bu haklı talepleri de geri geldiğinde ifade edebilmek. Toplumsal olarak sosyal devlet arayışı, toplumsal olarak e, sosyal devlet arayışı, sağlık, eğitim, barınmanın temel insan hakkı olarak sunulması, adaletli gelir dağılımı, burada yukarıda bahsedilen birçok şey aslında gelir dağılımının belli bir düzeyde olmasını gerektiriyor. Yani siz eğitim ihtiyacına, sağlık ihtiyacına, gene e, kültür ihtiyacına gezebilmek, hem içeride hem dışarıda müzelere olsun, farklı kültürel yerleri görmek için belli bir gelir dağılımından yararlanmanız gerekiyor. Vergi, vergi sistemleri ve sosyal yardımlarla eşitsizliklerin azaltılması, yani vergi sisteminin daha adil, toplumun her kesimine adil bir şekilde dağılması gerekiyor. Örnek veriyoruz. Tüm toplumun tüm kesimi yüzde yirmi vergi ödediği bir yerde yirmi iki bin lira maaş alan bir kişiyle yıllık geliri beş yüz bin olan kişinin e, hani üzerinde bıraktığı etki birbirinden çok farklı. Yani adaletli bir gelir, gelir dağılımı ve adaletli bir vergilendirme sisteminin olması yine bu hiyerarşik basamakta nerede duracağımıza etki ediyor. İşçi haklarının korunması, sendikalar, toplu sözleşmeler, iş güvenliği önlemleri, sosyalleşme ve kültürel yaşam, parklar, kütüphaneler, kültür merkezleri, kamusal alanlar ve buna yönelik de tabii ki de e, fiili olarak çalışmalar, demokratik katılım, insanların yönetime katılabilmesi, şeffaflık ve özgürlük. Siz e, sizi temsil eden insanlar ne kadar sizi temsil edebiliyorlar ya da siz kendinizi demokratik bir toplumda ne kadar ifade edebiliyorsunuz? Bunların yansıması. Özetle Maslow'un piramidi bireysel bir gelişim modeli gibi görünse de gerçekte toplumsal yapılar bireyin hangi basamakta kalacağını ya da nerede kümeleneceğini ciddi şekilde belirler. Yoksulluk, güvencesizlik, eşitsizlik varsa birey ne kadar çabalarsa piramidin üst basamaklarına çıkması çok zordur. Elbette istisnai durumlar olabilir ama ortalamaya baktığımız zaman birçok kişi bu Maslow'un ihtiyaçlar piramidinin alt sıralarında kümelendiğini görürüz. Hani bu örnekleri görebilmek için e, çok uzak gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülkelere bakmamıza gerek yok. Bu yüzden bireysel çaba önemlidir ama toplumsal dönüşüm olmadan eksik kalır.
Peki bunu tablo şeklinde sıralayabilir misin diye sorduğumda şöyle bir tablo hazırladı. Burada belki ekranı e, durdurup daha sakin bir şekilde bakabilirsiniz. Basamak, birinci basamak toplum yönetim etkisi ve bireyin yapabilecekleri. Ama şunu unutmamak lazım. Bireyin yapabilecekleri bu toplum ve yönetim etkisi ne kadar zayıfsa buradaki çabanızın başarıya ulaşma şansı da o kadar az oluyor. Bakalım bir fizyolojik yemek, su, barınma, uyku, yoksulluğu azaltacak politikalar, gıda güvenliği, uygun fiyatlı konut politikası, sağlıklı beslenme, özen göstermek, kaynakları doğru kullanmak, tasarruf, israf azaltma. Siz zaten tasarruf edebilmeniz için öncelikle e, yani yoksulluğun azalması, uygun fiyatlı konut politikalarından gelir dağılımına olması gerekiyor. Güvenlik, sağlık, iş güvencesi, güvenli yaşam, işçi haklarının korunması, erişilebilir sağlık hizmetleri, güvenli şehirler ve hukuk sistemi, sağlık sigortası yaptırmak, yine finansal, finansal birikim yapmak, yine gelir dağılımı, güvenli yaşam alanları seçmek, yani şehirleşme, planlama, şehirlerin nasıl tasarlandığı, bunların hepsi hani siz bireysel olarak bir yere kadar etki edebiliyorsunuz. Ait olma, arkadaşlık, aile, topluluk, özgürce sosyalleşebilme ortamı, kültürel ve kamusal alanların desteklenmesi, ayrıcalıkla mücadele, e, sosyal ilişkiler geliştirmek, toplumlara, derneklere katılmak, empati ve dayanışma için o içinde olmak, saygı, özgüven, değer, başarı, eğitimde fırsat eşitliği, adil iş ortamları, başarının tanınması ve ödüllendirilmesi, yeni beceriler öğrenmek, hedefler koymak ve çalışmak, öz saygıyı korumak, kendini geliştirmek. Mesela bazı toplumlarda doğru yapan vatandaşlar cezalandırılıyor. Hani vergi, hani kimi zaman vergilerle, kimi zaman mobbingle, kimi zaman işlerin e, zora sokulmasıyla. Hani Türkiye'de mesela yıllar içerisinde şöyle örnekler duyabiliyoruz. İmara açık olmayan yerlerde birileri bir şeyler yapıp imar affının geleceğini öğrenerek ya da esnetilerek hızlı bir şekilde kaçak yapıların barış adı altında uyumlandığını görebiliyoruz. Bunun yanında her şeyi prosedüre uygun bir şekilde yapmak isteyen bazı kişilerin de bazen anlamsız bir şekilde işlerinin uzadığına da tanık olabiliyoruz. Peki bu tablo bize şunu gösteriyor. Alt basamaklarda birinci ve ikinci toplumsal koşullar çok daha belirleyici. Örneğin açlık sınırında yaşayan biri için bireysel çabalar yetersiz kalır. Açlıkla hani çağdaş gelişmekte olan bir ülkenin açlıkla değil, yani yoksulluk sınırının üzerinde aile gelirlerinin olması lazım ki bu tür hani temel şeyleri aşa, aşabilsin.
Üst basamaklarda dördüncü ve beşinci bireysel çaba daha çok öne çıkar ama yine de ifade özgürlüğü, adalet, fırsat eşitliği gibi toplumsal faktörler olmazsa kişi tam potansiyeline ulaşamaz. Yani bu temel işler hallettikten sonra da yine bitmiyor. Özgürlük ortamının, bilim ortamının, sanat ortamının oluşması gerekiyor. Kültür ortamının oluşması gerekiyor. Eğer buna izin veren atmosfer yoksa zaman içerisinde ne yazık ki özgürlükler daha da baskı altına alınıp fikir ifade etme şansı giderek daralıyor. Bunun sonucunda da tabii ki de inovatif çalışmalar olmuyor, ekonomik daralmalar, güvensizlik problemleri gibi şeyler açığa çıkıyor. Son söz olarak yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi bireysel çabaları ne kadar etkili olsa da genel olarak sosyopolitik bir, yani bir e, siyasal bir tercihtir diyebiliriz ağırlıklı olarak. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.